Mutlu günler değerli izleyenler, hoş geldiniz N T V stüdyolarına. Ee, başlıyoruz programımıza. N T V'ye Sorun Çalışma Hayatı her zaman olduğu gibi TOBB ETÜ öğretim üyesi Profesör Doktor Cem Kılıç hocamızla birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz.
Merhaba Murat, hoş bulduk.
Hemen başlayalım. Süremiz kısa, vakit dar, hızlıca.
Tamam.
Hocam ilk soru, ev ve bakım işçilerinin sosyal güvence altına alınması konusu bir çalışma başlatıldı. Ee, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı bünyesinde Hak İş, iş temsilcilerine yer aldığı bir e, komite e, oluşturuldu.
Hı hı.
Türkiye'ye, e, Türkiye'de ne kadar ev işçisi var, kayıt altına alınmalarıyla ilgili nasıl bir çalışma yürütülüyor? Hani çok sorulan, merak edilen konulardan bir tanesi bu.
Hı. Evet. Şimdi ben de bunu aslında yayına girmeden önce bizim e, haber bülteninde gördüm Murat. E, yani bu bakanlıkla muhtemelen Hak İş Konfederasyonu arasındaki bir proje ya da buna bağlı bir şey.
Hmm.
Detayını çok iyi bilmiyorum ama şunu söylemek lazım. Evet, Türkiye'de e, evlerde çalışan, e, çocuk yaşlı bakımında çalışan, bakım işlerinde çalışan çok sayıda insan var.
Evet.
Bunların önemli bölümü de aslında yabancılardan oluşuyor.
Hı hı.
Bu yabancılar açısından zaten bizim ilk kuralımız bunların çalışma izniyle Türkiye'de bulunmaları ve bu bağlamda sosyal güvenlik sistemine dahil olmaları. Bu Türkler için de aynısı söz konusu. Yani aslında bunların bir sosyal güvenlik sisteminde karşılıkları var ve biz bütün bu yayınlarımızda yıllardır hep diyoruz ki evde bir saat bile olsa temizlik olabilir, bakım için olabilir, dışarıdan birisi gelmiş ama bunun sosyal güvenliğe ilişkin yükümlülüklerini yerine getirin. Hatta Sosyal Güvenlik Kurumu bu konuda çok önemli adımlar attı. Kolay işverenlik adı altında. Yani şu elinizdeki telefonla S M S atarak bile siz o gün size bir saat, iki saat, üç saat için gelen kişiyi sigortalayabiliyorsunuz.
Hı hı.
Dolayısıyla bu oldukça önemli bir şey. Ee, bir de tabii tam ay çalışanlar var. Zaten onları da doğal olarak tam sigortalı göstermek zorundasınız. Dolayısıyla böyle bir güvence var.
Zaten var ve uzun zamandır var.
Var. Uzun zaman.
İnsanlar bilmiyor sizin söylediklerinizden anladığım kadarıyla.
Evet, bu muhakkak yapmaları lazım. Allah korusun başına bir iş kazası gelebilir, şu olabilir, bu olabilir.
Tabii, tabii.
Yapmak lazım. Ama e, tabii e, yapılmadığı ve bunun önemli bir bölümünün kayıt dışı olduğu da biliniyor. Hmm. Muhtemeldir ki bu projede bunu tespit etmeye yönelik bir proje. İsabetli. E, dolayısıyla tespit edilsin ne kadar kişi bu kapsamda, daha bilgilendirici çalışmalar yapılsın ve onları da kayıt içerisine alalım. Gerçi bu durumda olanlar iş kanununa tabi değil, onu söyleyeyim. Yani kıdem tazminatı hakkı vesaire onlar hmm. söz konusu değil. Borçlar kanunu hükmü çerçevesinde onların çalışma ilişkileri düzenleniyor. Tahmin ediyorum buradaki karmaşıklığı gidermeye dayalı sosyal tarafların katılımıyla gerçekleştirilecek bir düzenleme ya da bir çalışma, proje.
İsabetli olur. Gayet güzel.
İşveren, işveren olarak hizmet alan taraf, çalışan olarak da hizmet veren taraf. Söylediğiniz çerçevede bu sigortanın geçici ya da tam olarak yapılması her iki tarafı da koruyan, aslında kollayan bir düzenleme ve yeni de değil, buradan biz de duyurmuş olalım.
Evet. Evet. Kesinlikle. Kesinlikle. Evet.
Uzun zamandır var.
Tabii. Tabii zaten var.
Ayrıntıları hocam anlattı.
Evet.
Yapmanızda fayda var.
Tabii.
Hocam Uysal Can demiş ki oğlum yurt dışında okuyor.
Hı.
E, adına genel sağlık sigortası için borç çıkıyor. Ne yapmamız gerekiyor demiş.
Yani şimdi çok sayıda vatandaş böyle Murat. Gidiyor mesela hastaneye, işte evladı diyelim ki geldi yurt dışından.
Hı hı.
Ee, işte üniversite okuyor ama yirmi beş yaşını geçmiş. İşte genel sağlık sigortası yükümlüsü olması gerekir artık onun.
Hı.
Maktu olarak bir altı yüz lira civarında bir para ödeyecek ve G S S'ye girecek.
Hı.
Tabii bu bilinmediği için e, ve hala anne baba üzerinden sağlık yardımı aldığı düşünülerek e, ödenmiyor. E, ve bu durumda da borçlar çıkıyor.
Orada yaş sınırı yirmi beş mi hocam?
Evet, erkek çocuk da öyle e, ve şey için üniversite eğitimi boyunca tamam ama üniversite eğitimiyle birlikte yirmi beş yaşında geçmişse o zaman e, G S S yükümlüsü olacak. Tabii yurt dışında okuyanlar için de
Kız çocuklar için de, çok özür dilerim, kız çocuklar için de ama aynı yirmi beş.
tabii yok, hayır, o kız çocukları evlenmediği sürece anne baba üzerinden alabiliyor.
Tamam.
Şimdi ama burada şu var, yurt dışında okuyor ya, eğer yirmi beşinde geçmemişse yaş olarak benim tavsiyem bu adrese dayalı nüfus kayıt sistemi var.
Evet. Hı hı.
Yani hepimizin nerede hangi hanede olduğuna dair.
Hı hı.
Dolayısıyla yurt dışında okuyan kişi için bu adrese dayalı nüfus kayıt sistemine müracaat edilip yurt dışı ikameti gösterilirse o zaman borç çıkmaz.
Ha, doğru.
Anlatabiliyor muyum? Yani yurt dışında olduğu belirtilecek, o zaman borç çıkmaz kendilerine.
Çok da pratik bir çözümmüş aslında. Yani E-Devlet'ten halledilebilir herhalde.
Çok, evet, evet. Tabii, tabii, tabii.
İzleyicimiz Doğan Bey, Doğan Korhan demiş ki sendikaya üye olabilmek için iş yerinden izin almak gerekiyor mu ya da haber verilir mi, bilgilendirilir mi demiş, işten çıkarmaya karşı diye de eklemiş.
Evet. E, tabii e, vatandaş, çalışan e, yazık. Yani ülkede sendikal e, engeller çok fazla. E, onu düşünerek sormuş. Yani kimseye haber vermenize gerek yok. Bu olumlu, pozitif sendika özgürlüğü adı altında geçer. Yani siz istediğiniz sendikaya üye olabilirsiniz, çıkabilirsiniz. Sendikaya üye olmama hakkına sahipsiniz. E, yönetici bile olursunuz. Yani kimse bunu engelleyemez, işveren dahil. Kimseye önceden bildirimde bulunma zorunluluğu da yok. Bu anayasal bir hak. Dolayısıyla e, yok iş yerinden izin <laughs> almanın falan anlamı yok. E, doğrudan kendisi, biraz önce E-Devlet'ten bahsettik.
Hı hı.
Çok basit. Eskiden noter yöntemiyle yapılırdı bu iş, sendika üyeliği. Şimdi şu yine telefondan e, üç dört dakika içerisinde E-Devlet'ten o iş yerinin e, olduğu iş kolunda hangi sendika işte gelmişse, yetkiliyse hmm.
E-Devlet'ten.
ya da şeyse oraya doğrudan kendisi üye olabilir.
Peki hocam,
Ve hatta bu K V K K kapsamındadır. Yani bunu işletme öğrenemez, bilemez. Yani bunu sorgulayamaz da.
bu kadar pratik de aynı zamanda yaşa, yasayla da korunan bir durum.
Tabii, tabii. Tabii, tabii.
Hocam sıradaki soru, tahmin ediyorum E, çalışma hayatının, ben otuz otuz bir senedir çalışıyorum, herhalde en çok sorulan sorularından bir tanesidir.
<laughs> Evet, evet.
İzleyicimiz Fikret Bey, Fikret Orhan demiş ki kıdemimi aldım.
Tamam.
Aldıktan sonra tekrar aynı yerinde işe girdim.
Tamam.
E, buradan ileride ayrılırken tekrar emeklilik sebebiyle kıdem alabilir miyim?
Şimdi şöyle, e, ilk seferinde kıdemini aldığı zaman e, eğer sebep emeklilik değilse, e, emekli olma sebebiyle kıdemini almamışsa evet, ikinci iş yerine girdiğinde emeklilik sebebiyle alabilir. Ama diyelim ki ilkinde emeklilik sebebiyle ayrıldı, kıdemini aldı.
İlkinde aldıysa,
Tekrar gitti başka bir yere, üç yıl çalıştı. Ben tekrar emekliyim, o yüzden gideceğim, alacağım. Hayır, o zaman olmaz. O zaman alamaz kıdemini.
dolayısıyla ilk ayrıldığındaki gerekçe neyse, emeklilik değilse o zaman ikincisini de alabilir.
Emeklilik değilse, evet. Evet, yani şunu söyleyelim daha öz olarak, bu emeklilik sebebiyle iki kere kıdem tazminatı alınmaz.
O hakkı orada kullandıysa alamıyorsunuz. Tamam. En temizi böyle oldu.
Evet.
Ee, sırada Orhan Bey'in sorusu var. Orhan Güner diyor ki iki bin bir yılında sigorta girişim var.
Hı hı.
Sonra esnaflık yaptım. Şimdi tekrar sigorta girişi yaptık. altı bin gün primim birikti. Ne zaman emekli olabilir?
Burada şimdi bizim bu son yedi yıl kuralı gene devreye girecek. Hani bize daha detaylı bilgi verebilirdi izleyenimiz ama e, son şu anda S G K, şu anda dört A statüsünde tekrar, yani eski adıyla S S K.
Ya bu herhalde sigortada S G K'dan soruyor herhalde. Hı hı. Hı hı.
Eğer orada son üç buçuk yıldır oradaysa yedi bin güne tamamlarsa, yani bin gün daha prim toplarsa e, sigortadan e, dört A şartlarıyla emekli olur. Yani bin gün daha prime ihtiyacı var.
Şu anda bizim elimizdeki bilgilere göre izleyicimiz Orhan Bey'in bin güne daha ihtiyacı var gibi net bir şekilde söyleyebiliriz.
Evet. İhtiyacı var. Evet.
Ama tekrar hocama iletebilirseniz farklı ayrıntı varsa eldeki bilgilere göre bin gün daha görünüyor.
Evet.
Ee, izleyicimiz Hakan Bey, Hakan Sezer. Emekli olmak için Temmuz ayındaki artışları mı beklememiz gerekir yoksa şimdi mi emekli olmak anlamlı?
Aa, bu da çok sorulan sorulardan bir tanesi.
Yine en çok sorulan sorulardan bir tanesi.
Ya bu konuda e, şimdi o kadar e, enteresan ki mesela Kasım ayında bu sefer bu sorularla çok karşılaştık. Çünkü Ocak geliyordu. Hı hı. O zaman diyorduk ki e, aman bekleyin, e, yeni yılda olun. Fakat son ay enflasyon rakamları, büyüme rakamları öyle bir geldi ki hiç fark etmedi. Yani iki bin yirmi üçte emekli olmakla iki bin yirmi dört arasında bir şey fark etmedi. Dolayısıyla bekleyeceğiz burada Murat Bey. Yani Haziran ayı enflasyon, büyüme rakamları gelsin, ona göre söylememiz lazım. Şu anda söylersek yanıltırız.
Pekala. Ee, sıradaki sorumuz aslında bunu konuştuk hocam. Ee, Koray Kaçar, bunu zaten anlattınız.
Evet.
Hani evimizde yabancı bakıcı çalıştırmak istiyorum.
Ha, tamam, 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 tamam.
Prosedür nedir diye yapılması gerekenleri zaten hani e, geçici şey neydi hocam ismi?
Doğru. Evet, biraz önce söyledim. Ya,
Tam sigorta, eğer tam zamanda çalışacaksa tam sigorta, yarı zamanda çalışacaksa
evet.
Yani on günden daha az çalışacaksa kolay işverenlik adı altındaki sistemle çalışması.
Bravo, kolay işverenlik sigortası. Ee, onu zaten açıklamıştınız.
Evet.
İzleyicimiz Eyüp Bey, yedi bin prim günümü doldurdum, kıdem ve ihbar tazminatımı alabilir miyim?
Evet. Güzel. Bu da muhtemel iki bin yılı ve sonrasında işe başlayan bir arkadaşımız biliyor yedi bin gün doldurulunca emeklilik dışındaki, yaş dışındaki şartları sağlarsanız kıdeminizi alabileceğinizi. Evet, kıdem tazminatını alır ama şu var, ihbar tazminatını alamaz çünkü emeklilikte ihbar tazminatı verilmez.
Kıdem ve ihbar tazminatımı alabilir miyim diye sormuş. Kıdemi alıyor, ihbarı alamıyor.
İhbarı alamaz.
Emeklilik.
Çünkü bu yedi bin prim günü emeklilik sebebiyle kıdem tazminatını alma noktasında. Dolayısıyla e, ihbarını alamaz ama kıdem tazminatını alır.
Pekala. Hocam, izleyicimiz Erdem Bey, Erdem Uyar demiş ki iş yerleri bakanlık denetimine girecekmiş. Bu denetimler planlı mı yoksa şikayet üzerine mi oluyor olacak diye sormuş.
E, bu, bu şimdi denetim her zaman var ama genellikle bu denetimler e, işte bu Alo yüz yetmiş yedi hattı var bizim e, bakanlığın, Çalışma Bakanlığı'nın. E, oraya gelen şikayetler olabilir, yazılı şikayetler olabilir. Genellikle şikayet üzerine denetimlere gidiliyor. Ama bir de e, bakanlığa bağlı Rehberlik ve Teftiş Kurulu Başkanlığı var. İş müfettişi arkadaşlarımız var, hmm. baş müfettişler, müfettiş yardımcıları çok hakikaten konusunda uzman kişiler. Bir de bunlar e, her yıl belirli sektörleri incelemeye alıyorlar. Yani işte ne bileyim bu sene e, işte bildiğim kadarıyla çağrı merkezleri, işte turizm işletmeleri vesaire bunlar hep böyle e, hizmet sektörü ağırlıklı.
Hizmet, biraz daha hizmet ağırlıklı.
Bunlara da programlı denetim diyorlar. E, bu sektörlere gidecekler, bu sektörlerdeki özellikle kurumsal firmalara gidecekler. Ama bu bir anlamda ceza yazmak değil. Yani rehberlik var adın başında, rehberlik ve teftiş. Gidecekler, e, istediklerini söyleyecekler, uygulamayı görecekler, mühlet verecekler, bunları düzeltin diyecekler. Yani o yüzden çok korkmamak lazım. Eğer işlerinizi tam düzgün yapıyorsanız korkulacak bir şey yok.
Zaten Hayri Bey, Hayri Çağan diyor ki eşim sigortalı, doğum yapacak. Doğum izni ne kadar, sonrasında izin alabilir mi?
Şimdi doğum izni doğumdan önceki sekiz hafta ve sonrasındaki sekiz hafta olmak üzere toplam on altı hafta. Hmm. Ama e, rapor al- almak kaydıyla doğumdan önceki e, son üç haftaya kadar çalışabilir kişi. Oradan artan beş haftayı öbür tarafa aktarır. Doğum sonrası orası on üç olabilir. Bunu bir söyleyeyim. Yani on altı hafta ama hmm. toplamda. Ha ondan sonraki izin
İki hafta alıp sonra gerisini sonraya ekleyebilir, üç hafta alıp gerisini sonraya ekleyebilir ama toplamda on altı haftayı geçemiyor.
ha, on altı haftayı tamam geçemiyor. Ee, çoğul e, gebeliklerde on sekiz hafta ama onu da söyleyelim.
İkiz, üçüz vesaire.
Evet. Ee, burada aslında izleyenimiz sonrasında izin alabilir mi diye sormuş. Yani yıllık ücretli izin talep ederse, işveren de uygun görürse ama o işverenin yönetim hakkına girer, takdir ederse tamam alabilir. Ama onun dışında bir izin hakkı var ve onun için işverene sormasına da gerek yok. O da e, part-time konusu, yarı zamanlı hmm.
çalışabilir. İlk çocukta altı ay, ikinci çocukta yüz yirmi gün, üçüncü çocukta yüz seksen gün süreyle e, bu izin kullanıldıktan sonra, yani o sekiz hafta bittikten sonra, ikinci doğumdan sonraki e, yıllık ücretsiz izin alabilir. Ücretsiz, ücretli değil. Yıllık ücretsiz izne çıkabilir.
Ne kadar o yıllık ücretsiz izni süresi?
İşte altmış gün, yüz yirmi gün ve yüz seksen gün olmak üzere.
yüz yirmi, yüz seksen gün. Tamam. Mutluluklar dileyelim bu arada. İnşallah izleyicimize de e, sağlıkla, mutlulukla bebeklerini alırlar kucaklarına.
Evet.
İş sözleşmemi belirli süre yapıyoruz. Süre sonunda kıdem tazminatı hakkım olacak mı? İdris Polat'ın sorusu.
Şimdi belirli süreli ve belirsiz süreli olmak üzere iş sözleşmeleri ikiye ayırıyor.
Evet.
Belirli süreli yapabilmek için bir objektif neden varlığı gerekli. O da belli bir işin yapılması, tamamlanması, belli bir amacın olması. Eğer bu şartlar içerisindeyse ve belirli olarak tespit edilmişse yapılabilir bu sözleşme. Ama belirli süreli sözleşmenin sonunda kıdem tazminatı verilmez. Şu olur, sözleşme tarihinden önce bitirilmişse, kim bitirmişse öbür taraf kalan bakiyeyi öder.
Hı hı.
Hı. Ama belirli süreli sözleşmede kıdem tazminatı ödenmez. Fakat belirli süreli sözleşme, hemen onu da söyleyelim, iki kere yapılmışsa artık o belirsiz süreli sözleşmeye döner. O zaman kıdem tazminatı hakkı doğar. Eğer bir yıl tamamlanmışsa elbette.
Hocam, e, yönetmenim bir daha söyle.
Az zamanımız kaldı.
otuz saniye.
Peki.
İzleyicimiz İrfan Değer, eşim isteğe bağlı sigorta yapacak, emeklilik dışında sağlık içinde faydası olur mu diye sormuş.
Ee, tabii ki e, isteğe bağlı sigortalı olanlar aynı zamanda genel sağlık sigortalısı oluyorlar. O yüzden e, sağlık için de faydası olur. otuz saniye olunca bu şekilde cevap verdim.
O <laughs> çok teşekkürler.
Evet.
T O B T öğretim üyesi Profesör Doktor Cem Kılıç, ağzınıza sağlık hocam. Değerli izleyenler, N T V'ye sorun çalışma hayatında soruları cevapladık.
Teşekkür ederim.
Süremizin de sonuna geldik. Tekrar birlikte olana dek hoşça kalınız.